Evet, Pentium dört bilgisayarımızda şimdi Windows üzerinde BIOS update yapıyoruz. Bunu Windows üzerinde yapmak biraz tehlikeli. Ee, zaten e, BIOS'tan sitesinde de yazıyor. Fakat ben e, bir türlü şeyde yapamadım. E, ne derler? BIOS ekranında yapamadım. Çünkü e, floppy drive ile yapmak gerekiyor. BIOS ekranına girdiğimizde orada update BIOS var. Update BIOS seçeneği var. Hatta e, BIOS Update Utility'ye giriyor. Uygulamaya giriyor. Fakat floppy drive sürekli e, okuma yapıyor. Oradan bir türlü U S B seçtiremedim. Farklı yöntemler denedim. Başka e, bilgisayarlarda yaptığım yöntemleri denedim. Bir sonuç elde edemedim. Şimdi şunu kopyalayalım. İnternet BIOS BIOStar'ın internet sitesinden BIOS sürümünü indirdim. Bakalım yapmayı deniyoruz. Olur mu bilemiyorum. Yani bilgisayar gidebilir. Windows üzerinde ilk defa yapıyorum bunu. Zaten kocaman harflerle yazmışlar garanti vermiyoruz diye sistem üzerinde yapılan BIOS güncellemesine. Tamamlandı diyor. Bakın şöyle BIOS tarihi iki bin yedi eski olan, yeni indirdiğim iki bin dokuz. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Geçmiş olsun mu olacak? Geldi. Acaba yaptı mı? Şimdi o programı tekrar açıp bir bakmamız lazım. Eğer iki bin dokuzu görürsek güncellemeyi yapmıştır. Çünkü Google'a anakartın adını yazdığımda BIOS'tan internet sitesi çıkmıştı. Bir de e, retro bilgisayarlarla ilgili bir internet sitesi çıkmıştı. BIOS sürümünü oradan indirdim. Tarihine dikkatlice bakmıştım. iki bin dokuz yılında güncelleme gelmiş. Şu ana kadar bir anormallik yok gibi. Bak açalım bakalım. Yaptı mı? Evet. Canlı canlı yaptık. bir on yedi iki bin dokuz diyor. Tehlikeli gerçekten. Yani bunu BIOS ekranında yapmak çok daha mantıklı. Bir de elektrik kesintileri çok sıkıntı olabiliyor. Ama güncellemeyi yaptık programla.